Kombileri kullanırken kombiden talep etmiş olduğumuz su sıcaklıkları tüketimi etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Bu videoda sizlere kombiyi kaç derecede kullanmalıyım, sıcak suyu kaç dereceye ayarlamalıyım, bu konulardan bahsedeceğim. Öncelikle sıcak su derecesiyle başlayalım. Çünkü kombi sıcak su konumunda çalışırken maksimum seviyede çalışarak daha fazla gaz tüketir. O yüzden burada kaç derece sıcak su istiyorsanız kombinizden getirip derece derece bunu ayarlamanız gerekiyor. Diyelim ki siz 40 derecelik bir sıcak su istediniz fakat bu size sıcak geldi. Soğuk suyla bunu ılıştırmak isteyeceksiniz. Bu durum yanlıştır. Burada gelip kombiden dereceyi düşürmeniz gerekir. Eğer bunu yapmazsanız ve duşta uzun süre kalırsanız ya da mutfakta sıcak suyu uzun süre kullanırsanız burada tüketiminiz artacaktır. Sıcak su kullanımında dikkat etmeniz gereken en önemli nokta budur. Gelelim kalorifer hattına. Kalorifer hattında ise evinizin tesisatı, yalıtım durumu, ara katta olup olmamanız, bunlar çok önemli kriterlerdir. Örneğin bunların hepsi varsa kombinizi düşük derecede de çalıştırsanız eviniz ısınacaktır. Fakat eğer bunlar yoksa kombiyi kaç derecede çalıştırmam gerekir? Eğer evinizde oda termostatı varsa kombiyi 50-60 derecelere ayarlayabilirsiniz. Bu derecelerde ayarlamadığınızda oda termostatı sürekli kombinizi aktif halde tutacaktır ve odanız istemiş olduğunuz sıcaklığa ulaşamayacaktır. Eğer oda termostatı yoksa evinizde kaç derecede rahat ediyorsanız kombinizi de o dereceye ayarlayabilirsiniz. Burada tabi diyelim ki siz 22-23 derece oda sıcaklığında rahat ediyorsunuz. Kombinizi de 45-50 derecede çalıştırdınız. Bu sefer tüketiminiz ister istemez artacaktır. Burada kritik değerleri siz kendiniz belirleyip hangi derecede rahat ediyorsanız kombinizin sıcaklık değerini de buna ayarlayabilirsiniz. Eğer evinizde yerden ısıtma varsa su sıcaklığı 35-40 derecelerde olmalıdır. Eğer kombiniz yoğuşmalı ise bu su sıcaklıklarında yoğuşmadan da maksimum seviyede tasarruf edecektir. Bu değerlere göre siz kombinizdeki sıcaklık değerini ayarlayabilirsiniz. Tabi burada sizin konfor şartlarınız da önemli. Hem sizin konfor şartlarınız hem de minimum seviyede tüketim için bu kriterleri göz önünde bulundurarak kombinizdeki derece ayarını yapabilirsiniz. Kısa süre içerisinde de oda termostatını kombiye bağlayarak neden 50-60 derecelerde kullanacağımızı size uygulamalı bir şekilde açıklayacağım. Aynı zamanda yine kısa süre içerisinde planlarımın arasında radyatör montajı da var. Radyatör montajı yaparken de nasıl daha fazla verim alabiliriz'i konuşacağız. Az önce de söylemiş olduğum gibi size bahsetmiş olduğum kriterleri dikkate alarak kombinizdeki su sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.